Gün geçmiyor ki çocuklarla ilgili saldırganlık haberleri duymayalım. İşte şu kadar çocuk şiddet uyguladı, arkadaşını vurdu. Ya da Amerika'da daha işin boyutları yurt dışında büyüyor. İşte çocuklar birbirlerini kurşuna diziyorlar falan, işte okul basıyorlar gibi falan. Hep böyle işte zorbalıkla mücadele, zorbalıkla mücadele. Son birkaç senedir hep bunlar dillendiriliyor ama hep sanki böyle çocuklar bilgisayar oyunlarından dolayı, yani bizim teşhisimiz bu, zorbalık yapıyorlar ve biz bunlara ne yapabiliriz? İşte seminerler düzenlemeye çalışıyoruz, etkinlikler, kompozisyon yarışmaları falan filan. Ama kimse yani bu çocukların sadece bilgisayar oyunlarıyla zorbalandığını düşünerek işten kurtulduğunu düşünmüyor. Ee, ki ben böyle düşünüyorum. Çünkü yetişkinler zaten birbirlerini zorbalıyor bu ülkede. Yani dünyada da diyebiliriz ama ben en yakın ülkemiz için söylüyorum. Yani bakıyorsunuz iş yerlerinde ya da çevrenizde komşu komşuyu zorbalamaya çalışıyor çaktırmadan. İşte arkadaş arkadaşı zorbalıyor. Yetişkinler birbirlerini çocukların gözlerinin önünde zorbalıyorlar zaten. Bir iş yerinde öğretmen öğretmeni bile, eğitimci eğitimciyi, iş yerinde müdür, amir, işte çalışanı, çalışanlar birbirlerini, yani e, abartmıyorum, abarttığımı da düşünmüyorum. Ülkemizde e, şu anda ciddi anlamda e, insanlar e, böyle yumuşak yumuşak ya da sert bir şekilde de olsa birbirlerini zaten zorbalıyorlar. Ha, söylediğiniz zaman tabii bunu inkar ediyorlar ama e, hani hep iyi niyetle bir şeyler yapmışlardır da aslında karşı taraf yanlış anlamıştır moduna bürünüyorlar ama e, çocuklar çok akıllı. Yani çocukların gözünden hiçbir şey kaçmıyor ve yetişkinlerin e, işte arkadaşlarıyla, komşularıyla, akrabalarıyla birbirleri olan muhabbetlerine bu kadar e, seyirci olan çocuklar da e, tabii ki zorbalığa yöneliyorlar. Tabii e, bu kadar aşırı derecede olan hani bir vurmalar, kırmalar, işte ne bileyim okul basmalar, büyük çaplı zorbalıklarda tabii ki bilgisayar oyunlarının e, ya da bu çok saldırgan ekran e, görüntülerinin, e, yıllardır maruz kaldıkları ekran görüntülerinin tabii ki payı var. Ama e, şunu da unutmayalım. Maalesef biraz da çuvaldızı kendimize batıralım ve çaresini bulmaya çalışalım. Bizim ülkemizde yetişkinler de maalesef birbirlerine çok güzel böyle kıyarak zorbalıyorlar. Çocuklara da sadece suçu bulmayalım. Biz yetişkinlere ne yapacağımızı düşünelim.